İçinde nasıl maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Ayrı ayrıdır. Bazen müsavi, bazen madde daha kıymetdar. Bazen oluyor ki beş kuruşluk demir gibi bir maddede beş liralık bir sanat bulunuyor. Öyle değil mi? Şimdi mesela diyelim şu benim tesbihim. Bak şimdi örnekli ders yapalım. Bu kimin tesbihi? Benim tesbihim. Kaç liraya gider bu tesbih? beş lira, üç lira, iki lira. Peki bu Fatih Sultan Mehmet'in tesbihi olursa ne olur abi?
Antik
Antik olur. Benimkisi üç liraya gidiyorsa onunkisi belki de otuz milyaradan daha fazla tutar yani. Kime bağlandı bu? Bu bana bağlandı olduğu için değeri düştü. Ama Fatih'e. E bir de diyelim İmam-ı Ali'nin tesbihi olsa diye, Hazreti Ebu Bekir'in tesbihi olsa, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın tesbihi olsa, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tesbihi olsa ne oldu değeri? Bu öte arttı. Ha. Demek ki insan da bağlandığı zata göre ne alıyor? Şeref alıyor. Kime bağlısın? Allah'a bağlıyım. Allah'a bağlandın mı şerefin, haysiyetin, makamın, rütben artıyor abi. Cenab-ı Hak cümlemize Cenab-ı Hakk'a bağlanıp, değil mi? Ondan şeref almayı nasip etsin. Ya, onun için Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın makamı Mahmud'a çıkmasının bir hikmeti Allah'a olan tam bir bağlılığı, tam bir teslimiyetinden dolayı böyle bir ne almış? Makam. Makamı Mahmud diyoruz. En büyük makamda. Ya, o da insandı değil mi? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da iki gözü vardı. Onun da burnu vardı. Onun da iki kulağı vardı. Benim de aynı. Ama benim makamım nerede? Veya bizim makamımız nerede? Onun makamı nerede yani? İşte o işte o bağlantı, hani diyor intisap. Öyle bir bağlanmış ki mağaraya girdikleri zaman Hazreti Ebu Bekir'le beraber, biliyorsunuz o, o durumu, Hazreti Ebu Bekir böyle bir telaşlanıyor. Korkma. Allah bizimle beraberdir. Ya, yani öyle bir tam bir teslimiyet yani. Zaten ne diyor? İman, şey, iman tevhidi. Tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder diyor bediüzzaman Hazretleri. Demek ki iman eden adam Allah'a bir olduğuna inanacak. Allah bir, her yerde hazır ve nazır, beni görüyor, her yerimi görüyor.
Ben görüyorsam Allah bütün kainatı görüyor. Ben işitiyorsam Allah bütün kainattaki. Çünkü bu görme, bu işitme bana ait değil. Allah'tan gelmiş. Allah'ın basir ismi, Cenab-ı Hakk'ın semi ismi, Allah'ın mütekellim esması bende de her cemal ve kemal sahibi kendini görmek ve göstermek ister. Sırrınca Cenab-ı Hak da kendi esmalarını hem görmek hem de göstermek istiyor. Kime? Zişur varlıklara, meleklere, bizlere ve meddü sana ettirmek istiyor. Yani biz Cenab-ı Hakk'ın isimlerini görüp meddü sana edeceğiz. Zaten bizden maksat da o. Biz de göreceğiz, bütün kainata dellallık yapacağız. Allah'ın isimlerini, sıfatlarını efendim dellallık yapacağız, anlatacağız. O yüzden dolayı insan da Cenab-ı Hakk'ın isimlerini görecek ve tefekkür ederek Allah'a kurbiyet, akrabiyet kazanması lazım. Diyor ya, Allah'ın isimlerini, sıfatlarını göre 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 tefekkür ede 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 o pencereler, o nurani pencereler açılmaya başlıyor. Esmaları. Esma ve sıfattan şuunat, ondan sonra efal böyle geçiyor yani. Cenab-ı Hak cümlemize görmeyi nasip etsin. Evet. İnsanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen müsavi, bazen madde daha kıymetdar. Bazen oluyor ki beş kuruşluk bir maddede beş liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat, antika olan bir sanat bir milyon kıymeti kıymetini aldığı halde maddesi de beş kuruş ha değmiyor. Az önce dediğimiz gibi yani. Tesbih. Halbuki madde itibariyle değeri yok. Ama Hazreti Mevlana'nın tesbih dediğin zaman, İmam-ı Gazali, Bediüzzaman'ın tesbih dediğin zaman kıymeti, değeri artıyor. Halbuki madde itibariyle belki de beş kuruş bir şey yani. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şeyi var değil mi? Ee, Hırkayı Şerifi var. Şeyde, Topkapı Sarayı mıydı? He. Halbuki normalde normal bir hırka yani. Bizi, ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hırkası olduğundan değeri öyle bir değer kazanmış ki o hırka. Herkes böyle ona bakarak böyle hüngür hüngür ağlıyorlar yani. Allah Allah. O yüzden dolayı demek ki bağlandığı zatın insan şerefiyle şerefleniyor. Evet. İşte öyle antike bir